Bira xêr be, bê qeza bê bela. Belediye teze Kenan Alkan seçilmiş.
Ömer Boran'a selam me bêjin.
Aynen Ömer Boran tara selam û rêz. Kenan Alkan kazanç ke bira xebat hewa. Jî dûnin. Kenan Bey.
Kenan.
Kenan Bey bê qeza bê bela Kenan abi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Kenan Bey. İşte Kenan Alkan. Kenan abi.
Ha canım.
Az îsal Muhtar Hasankeyf Mahallesi adayı me gerekirse Hasankeyf katıyor. Ha Hasankeyf katıyor.
Her tağa.
Ha ya avalo. Ji Hasankeyf Mahallesi. De Kenan Alkan bu belediye başkanı sözde ji bu Hasankeyf Mahallesi ye baş binêre. Ji ez muhtarı adayı olarak aynen. Başkan bize söz vermiş. Hasankeyf Mahallesi'ne bakacak. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Burada Ağrı Doğu Beyazıt Hasankeyf Mahallesi'ne Kenan Alkan tarafından söz verilmiştir. Haberiniz olsun, bütün yollar, bütün doğalgaz, kanalizasyon komple hepsi yapılacaktır. Yani yeni aday kazandı. Doğu Beyazıt hepsine hayırlı uğurlu olsun.